Arkadaşlar komşuya gitmiştim. Çay içmeye çağırdı kız. İki çene yapıp eve döneyim dedim. Demez olaydım. Bu ne kız? Allah canını almasın, eve hırsız girmiş ya. Bu neydi kız şimdi? Ah, ne yapıyor ki bana? El hareketi çekiyor. Yetişin komşular. Kız evime hırsız girdi, camış gibi yatıyor bunlar. Arkadaşlar teyzemden çıktım, yolda gidiyordum. Ne göreyim kız? Bir enayi cüzdan düşürmüş ya. Sağıma soluma baktım, ay kimse yok. Ay bir polis sesi mi geliyor, ne diyor kız? Arkama bakmadan bir topukladıysam eve anca attım kendime. Pencereden bir baktım ses geliyor. Aa o ne? Nasıl buldular beni? Mapusa gidiyorum yine kız. Kız malın yemi bitmiş ya. Kimsecikler görmeden şuradan alayım. Komşu komşunun yemine muhtaçtır kız. İdare edeceğiz. Ay bu ne kız? Allah canını almasın. Yakalandım ya, bir de dövüyor beni. Hırsız diye kovalıyor ya. Kız kümese tavukları koyacağım, bu gelmiyor ya. Derdini anlamadım, hepsi girdi de. Yem vereceğim dedim de girdi bari. İşim başımdan aşkın, kaynanam git yumurta topla diyor. Bu yumurtaların yarısı nerede kız? Eltim mi aldı acaba? Ben gösteririm ona. Hayret bir şey ya. Kapıyı bir açtım, ay o ne kız? Belediye ne dağıtmış yine? Bir bakayım, ay bu neymiş ya? Aa havlu. Bir de mektup koymuş içine. Sizleri seviyor diye. Biz de seni seviyor. Komşular görmeden hepsinden toplamalıyım. Hepsi de benden zengin, ne ihtiyaçları var. Köşedeki almış bile gı. Üst kata çıkayım. Ne kadar toplarsam kâr. Havluya ihtiyaçları yok ki. Ah ortada almış. İyi daha bu görmemiş ya. Bu ne kız? Pusuya yatmışlar ya.